Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım.
Gigante.
Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum.
Let me take it to the zoo.
Arkadaşlar uzun süredir facecam'de video gelmiyordu.
Zoo, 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 zoo.
Adam akıllı bir YouTube'la ilgilenemiyordum. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar neden video gelmiyordu? Hemen onlarla alakalı bir video da olacak bu video. Sizlerle efsane top açımları olacak, bilgilendirme videolar olacak. Hepsiyle alakalı bir video olacak bu video. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Arkadaşlar siz bu top açılımlarından yeni gelen UEFA Euro 2020 top açılımından ve Legend yani efsane top açılımından hangi isimleri buldunuz? Efsane buldunuz mu? İstediğiniz oyuncular buldunuz mu Play of the Week'ten? Yorumlarda belirtin diyorum. Dün de haftanın takımı tahmin videosu geldi. O videoyu da izlemediyseniz izleyin diyorum. Bugün efsane bir top açılımı ve güzel bir bilgilendirme videosu olacak. Arkadaşlar 2100 MyClub paralı dev çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar bu çekiliş 2 hafta sürecek, bunu diyeyim. Bazı kardeşlerim ne zaman bitecek diyordu. Bu çekiliş yeni başladı. Diğer çekiliş sona erdi arkadaşlar. DLive üzerinden dediğim gibi geçenki videoda demiştim ama lakin bazı kardeşlerimiz duymamış. Bu çekiliş arkadaşlar 2 hafta sürecek. Diğer çekiliş de DLive'den açıklandı diyorum. Arkadaşlar şimdi neden video gelmiyordu? Arkadaşlar <coughs> bunu birçoğunuz bilmiyor. Ehliyet sınavına yazılmıştım. O yüzden birkaç tane şeyleri arkadaşlar hazırlanıyordum. Şöyle şeye hazırlanıyordum. Kitaptan sınava hazırlanıyordum. Allah'a çok şükür sınavdan da geçtim. Şimdi direksiyon sınavına gireceğim. İnşallah ondan da geçerim. O yüzden tam olarak video gelmiyordu. Hepinizden özür dilerim. İnşallah anlamışsınızdır benim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi siz bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlarda belirtin diyorum. Top açılımı yapmadan önce bir bilgilendirme videosunu yapalım diyorum. Şöyle arkadaşlar 25. yıla özel bir tane kampanya duyurusu geldi. Ben diyordum Konami Temmuz ayında 25. yıl kampanyasını getirecek diye. 25. yıl UEFA Euro 2020 kampanyasını getirdi Konami. PES serisi Temmuz ayında 25. yıl dönümünü kutladı. Evet arkadaşlar daha büyük ödülleri kutlayacak diyordu ve kutlamış artık. Heyecanı daha arttırmak için UEFA Euro 2020 turnuvası temalı özel maç diye müsabakası düzenliyoruz. Yakın gelecekteki çeşitli etkinlikler, kampanyalar düzenlemeye devam edeceğiz diyor. Sakın kaçırmayın.
UEFA Euro 2020 maç dedi, kozlarınızı paylaşın. Bundan sonra arkadaşlar her gün video var diyorum. Turnuva dönemince boyunca UEFA Euro 2020 temalı çeşitli maç etkinliklerine katılabilirsiniz diyor. Turnuvanın grup aşamasında katılan takımlar 6 gruba ayrılıyor. Ardından bu aşamanın en iyi 16 takım eleme aşamasına geçecek. UEFA Euro 2020 maçta etkinlikleri PES 2020 yani PES'in hem mobilde hem de konsolda sürümlerinde mevcut tüm platformlarında gelen sonuçlar toplanarak hangi takımların yola devam edeceğini belirlenecek diyor. Daha fazla bilgi almak için aşağıdaki web sitesine girebilirsiniz diyor arkadaşlar. Efsane toplar geldi. Her hafta ücretsiz olarak 3 tane efsane vereceğiz diyor arkadaşlar. 3 haftalık bir giriş kampanyası daha devam edecekmiş. 6 Ağustos, 13 Ağustos ve 20 Ağustos olmak üzere verilmeye başlayacakmış ve bitiş tarihleri de 9 Ağustos, 16 Ağustos, 23 Ağustos olmak üzere. Kazanı tahmin etme kampanyası olacakmış arkadaşlar. UEFA 2020 maç müsabakasının kazananı doğru olarak tahmin eden kullanıcıların ödüllendirileceği bir kampanya başladı. Toplamda 100 milyon My Club parası gibi müthiş bir miktar kazananı doğru tahmin eden kullanıcılar arasında eşit olarak bölüştürülecek diyor. Bu yüzden kulübünüzün kasasını doldurmak için bu fırsatı kaçırtmayın diyor. Başka da bir şey demiyor arkadaşlar. 25. yıl özel kampanyada bunları söylemiş olduk. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlarda belirtin ki yorumlara falan artık Allah nasip ederse tek tek bakmaya çalışacağım. Bayağı yoğun. Daha yeni açılır açılmaz hemen dedim bir video patlatayım. Sizler de İnşallah beğenmişsinizdir bu videolarımızı. Türk oyuncu olarak Burak Yılmaz gelmiş. Santrafor oyuncu. İnşallah Türkiye'ye gider ve Burak'ı buluruz diyorum. 100 MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım hangi isimler gelecek. Bu arada Türkiye'ye gitmiyordu herhalde. Ülkeye gitmiyordu. Aynen. Böyle bir top açılımı oluyordu. Şöyle kim geldi? Sağ ayaklı Pumalı. Ben Burak oyun abi. Aklıma YouTuber geldi. 89 overall'lı stoper oyuncusunu bulduk Napoli'nin. Hoş geldin kral diyorum. Siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlarda belirtin diyorum. 2100 MyClub paralı dev çekilişimize katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız, yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Ben buradan Burak Yılmaz'ı bulmak isterim. İnşallah oyunda da güzel bir performans, Burak'ın oyunda da güzel bir performansını buluruz yani eğer bulursak da.
Sağ ayaklı kim geldi? Olabilir mi? Olamaz. Oy abi, Eriksen'i bulduk. Ofansif orta saha oyuncusu 94 overall'lı Eriksen'i bulduk. Bu top açılımının en iyi overall'ı yüksek, yani birinci levelden en iyi, birinci seviyeden en yüksek oyuncusu herhalde. Tam olarak ben de daha yeni girdim. Uzun mesafe füzesi açtırma, şut kontrolü, uzun mesafe şut çekme, dalan şutlar, tek pas, ara pas verme, dengeli pas, yerin orta, dış plasici, bakmadan pas gibi özellikleri var. Top kontrolü 98 çok güzel abi ya. Vallahi bazı oyuncular ayağından çok açıyor onlara var ya. 96 dayanıklılık, dayanıklılığı da bayağı iyi. Mesela Neymar'ın dayanıklılığı fazla iyi değil. Şöyle bakalım. Aynen Eriksen 94 overall. Sonra da arkadaşlar Burak Yılmaz veyahut da De Ligt isterim. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Anlaş dedim. Son top açılımını da yapıyoruz. Dediğim gibi siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlarda belirtin diyorum. Bakalım Türk oyuncumuzu bulan var mı? Zaten bir tane geldi. Sağ ayak gene aynı oyuncu geldi büyük ihtimalle. Aynen tekrardan Eriksen'i bulduk. Yapacak bir şey yok. Hoş geldin diyorum. PES 2021 mobilde artık çıksa ya. Vallahi cidden herkes gibi biz de çok heyecanlıyız. Konami bir değişiklik yapacak mı? Büyük ihtimalle yapmayacak gibi mi geliyor ama bekleyip göreceğiz diyorum. Hadi abi ya, çok iyi oyun cidden. Herkes şu an akın akın giriş yaptı PES'e. İnşallah bu giriş yapmanın karşılığını almışsınızdır arkadaşlar. İnşallah güzel oyuncular bulmuşsunuzdur. Takımınıza faydalı oyuncular bulmuşsunuzdur diyorum. Abi bu ne ya? Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki efsane challenge'larımız gelecek arkadaşlar. Ben buradan arkadaşlar videoyu başlatmadan önce oyunculara bakmıştım. Bergkamp var. Cruyff, Xavi var. Vallahi inşallah güzel bir oyuncu buluruz. İnşallah Cruyff'u buluruz diyorum. Anlaş dedim abi. Aga be. Ücretsiz verdi arkadaşlar. 3 tane biliyorsunuz.
Ve ilk top açılımından sarı top bulduk. İspanya'ya gitti. Valencia mı? Real Madrid mi? Valencia büyük ihtimalle. Real Madrid'de 7 numara Eden Hazard olması lazım. Aynen, Valencia'dan 83 overall'lu sol açık oyuncu geldi. Hoş geldin kral diyorum. Şöyle bir top açılımı daha yapacağız. Legends'ten coşacağız diyorum. İnşallah Legends oyuncular da buluruz ki video efsane olur. Ay bu ne ya? Cidden herkes şu an valla bir ücretsiz top daha açtım. Bakalım hangisini bulacağız. İnşallah biri... Hadi abi ya, videoyu başlattım. Legends bulacağız inşallah dedim. Bulamadık ya. İnşallah buluruz ya. Siz bu ücretsizlerden kaç tane Legends buldunuz? 3'te 3 Legends bulan var mı ya? Yani efsane bulan var mı? Yorumlarda belirtin diyorum. Çok merak ediyorum. Çünkü çıkma oranı kolay aslında ama fazla bir yani Legends'in efsanenin verdiğini görmüyorum. Konami kısmırlaşıyor musun yoksa? Anlaş dedim, bakalım son ücretsizden efsane bulacağız mı? Aynen, efsanemizi bulduk. Nereye gidiyor? İspanya'ya gitti. Oley ve efsaneyi bulduk. 3 numara Valencia oyuncusundan. Çok güzel bir efsane geldi. Konami vallahi cidden dalga geçiyorsun ya. 3 tane ücretsiz top açılımı veriyorsun ve üçünden de çöp oyuncular veriyorsun. Keşke hiç vermeseydin de direkt MyClub paramızla top açılımı yapsaydık. Anlaş dedim abi. Bundan da vermeyecek büyük ihtimalle ve verdi. İşte bu. Zaten aynen sesinden de anladım biraz. Konami bunda da siyah top. İnşallah Cruyff falandır. Kim geldi? Abi XAVI geldi. XAVI. Hoş geldin kral, 88 overall'ı. İnşallah bir de Cruyff'u buluruz ya. Johan Cruyff takımımıza gelir, 93 overall'ı veyahut da Bergkamp da gelmesini isterim. Anlaş dedim. Hadi be, keşke bir efsane daha bulsaydık. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Son top açılımımız kaldı arkadaşlar. Bu son top açılımında hangisini buluruz yorumlarda belirtin diyorum. Bakalım. Bakın sizden şunu istiyorum. Legends top, yani efsane top bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Yorumlarda belirtin diyorum. Şöyle 100 MyClub parasını ödedim abi.
Hepiniz yorumlara insin. Efsane gelir veyahut da gelmez diye belirtin arkadaşlar. Bakalım bile olacak mı? Bilemeyenler de olur tabii ki de. Bilenler de olur. 10 saniye sayalım arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hepiniz yazmışsınızdır. Yazmayanlar varsa hemen yorumlara gitsin, yazsın arkadaşlar. Anlaştık bakalım. Efsane bulacağız mı? Aga be, bu challenge'ı her zaman yani videolarda yapmaya çalışıyorum ama bu challenge yaptıktan sonra bir efsane bulamıyoruz ya. Bir daha yapmışım <laughs> abi ya. Vallahi cidden bu challenge yaptığımızda bir efsane bile bulamıyoruz. Şu ana kadar Xavi'yi bulduk. Eriksen'i bulduk. Bunlar bizi sevindirdi. Başka da sevindirecek bir oyuncu yoktu. Keşke Burak Yılmaz veyahut da Delight gelseydi diğer Eriksen'in yerine ve diğer oyuncunun yerine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlarda belirtin diyorum. Bakalım efsaneyi en çok bulan takipçimiz kimmiş? Çok merak ediyorum. Onun üzerinde veyahut da 5'in üzerinde efsane bulanlar var mı? Yorumlarda belirtin diyorum. Play of the Week'ten de hangi isimler bulunur onlar da yorumlarda belirtin diyorum haftanın takımından. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişimize katılmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.